Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya kripto teknikle bir gün diye giriyorum. Bu yüzden bütün video boyunca eğlenmek zorunda kalacaklar. Ne düşünüyorsun Altuğ?
Evet, bugün ufak bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir günübirlik Eskişehir'e gidip geleceğiz. Bizim işimiz var, gücümüz var. Nur da yancı.
Ben de yancıyım.
<laughs> Evet, Nur da geleneksel kripto teknik yancısı olarak bize eşlik ediyor.
<laughs>
Bir Eskişehir yaparız, bir çi börek yer geliriz. Orada bir iki iş hallederiz dedik. Böyle
Ben işin çiğ böreğindeyim. O yüzden geliyorum valla.
evet, gayet keyifli bir yolculuk olacak. Bayağıdır bir yerlere böyle uzun yola gitmiyorduk daha doğrusu. Şöyle bir şehirler arası iki yol yapalım dedik. Şimdi yola çıkıyoruz. Birazdan Oytun alıp.
Ben de arka koltuğa <laughs> geçeceğim o saatten sonra. Yancı olduğum için.
Evet, en son gittiğimizde böyle bir yolculuğa Nur hasta olmuştu. Sağlık ocağı, işte eczane aramıştık, bir şeyler yapmıştık falan. O geldi aklıma nedense. İnşallah bu sefer daha sağlıklı bir yolculuk olur.
İnşallah. Hoş geldin Oytun.
Hoş bulduk.
Oytun da bize katıldı <laughs> bu sefer.
Yine yollardayız.
Sıradaki durağımız Eskişehir. Ondan sonra ne yapıyoruz? Miami.
Eskişehir'de çiğ börek yemeye Altuğ Leyli.
Kesin yeriz değil mi yani Altuğ gibi?
Yeriz yeriz. Altuğ gibi Eskişehir'e de Kütahya'ya falan gitmezsek.
<laughs> Şimdi bir mola verdik. Karnımızı doyurmaya gideceğiz. İkinizi bir karede çekebilir miyim? Güneşe bakamayanlar.
Ve meşhur Nur'un daha önceki videolarda ağzını yüzünü yaktığım adaya geldik.
Ağzımı yüzümü değil. Üstüme gelmişti sıcak çay. Tamam. Şimdi dejavu yaşamayalım da. Neymiş o, biz de bakalım.
Dövme.
Vay.
Çocuğa şey dedim.
Gladyatör mü?
Gladyatör dedim. Bir hafta evvel de çocuk böyle bir şey yapmış zaten. Bu çocuğun yaptığı.
Güzelmiş. Güzel yapmış. Altına düz boyamış.
Şeyi de bu. Yani şunu buna çevir. Ben de dedim ki <coughs> bunun miğferi, yani bu dedim çok böyle siyah. Miğfer kısmındaki bu şeyi ucundaki o süsü kırmızı yapıp daha detaylandırıp şu omzundaki apoletleri, spoletleri de varaklı altın rengi.
Bayağı süslü bir şey yani.
Aynen.
Sadece bekarlar mı yaptırıyor dövmeyi? Bir daha söyle bakayım.
Hayır, benim var ama ben bekarken yaptım.
Ama benim yok ama.
Sen evlisin, sana yok, yasak.
<laughs> Hepsinin gözü benim tabağımda kaldı yalnız.
Evet ya, biz omlet momlet söyledik. Nur böyle bildiğin donattı masaya böyle sucuklar, şeyler, börekler.
Şu menemenimin kapağını da bir aç ya.
Açayım bakalım.
O bir de kapak açınca bir şeymiş ki oradan.
Kapak açılınca şey.
Oha.
Lan çok enteresan.
<laughs>
Güzelmiş ya.
Afilli bir tabakmış. Bravo Nur, güzel seçim.
Her zaman. Bakın burada seçimlerimden biri. Nasıl yediğim ya.
O zaman ben seninkine girişiyorum. Hoşça kal.
Aa.
Of. Ekmek de sıcakmış ha.
Göm Nur göm mis.
O çok acıkmışım ya. Çok da yola çıkmadık aslında. Çok uzun sürmedi yani yol. Seninki mi geldi?
Simit var mı? Sıcak simit.
Siz bir mayıştınız, karnınız doydu herhalde.
Evet, şimdi gene yollara düşeceğiz. Bir 3 saat daha yolumuz var Eskişehir'e doğru. Sen şimdiden Zomato'dan falan bak en iyi çi böreği neresi yapıyormuş.
3 saat hiç gitmiyor mu? Yola çıkarken 3 saat diyordum. 1 saat oldu. Hala 3 saat.
Şimdi sen listeyi yap. Orada meşhur Karakedi bozacısı var. Bir gidip boza içelim.
Sen biliyorsundur o bozacıyı.
Ben Oytun'a asker ziyareti geldiğimde çok gezdim oraları.
Nasıl toplantıya mı gidiyoruz? Ses can çiğ börek mi çekti ben anlamadım yani. Toplantı olmayacak gibi bir iş var içimde yani. Sen gideceğiz böyle toplantı falan yok.
Oytun anlatsana o anıyı.
Askerlik muhabbetini mi?
Evet.
Şimdi ben Kütahya'da askerlik yaptım. Kütahya'da acemiliğimi yaparken Altuğ benim ziyaretime gelecek. Ya tabii askerlik yapanlar bilirler yani. İstanbul dışından senin ziyaretçin geleceği zaman bekliyorsun. Ondan sonra neyse sabah ben Altuğ'u arıyorum. Neredesin falan. Dedi yoldayım geliyorum bilmem ne falan. Yani işte o zaman hesaplamasına göre herhalde 12 gibi falan böyle birlikte olması lazım yani. Kütahya'da olması gerekiyor. Ben de ona göre ayarlamışım her şeyi. Saat 12 oldu, Altuğ'u arıyorum falan. Altuğ dedi ya dedi işte şuradayım, buradayım. Tarif ettiği hiçbir yer bizim olduğumuz yere uymuyor ama. Yani Kütahya'da bir tane zaten havacı birliği var. Şuradayım diyor, buradayım diyor. Söylediği şeylerin bizim orasıyla hiçbir alakası yok. Neyse dedim şöyle bir tarif et, şöyle yap böyle. Bir dedim etrafındakileri sor. Neredesin sen yani? Hani söylesinler ona. Çünkü dedim bizim birlik büyük bir birlik. Hani dedim belki başka kapısındadır falan. Altuğ etrafındakileri sordu neredeyim falan diye. Eskişehir bilmem ne bilmem ne havacı birliği. Ulan dedim ben Eskişehir'de değilim, Kütahya'dayım. Sen Eskişehir'de ne işin var? Aa öyle mi falan. Ya kardeşim hani yanlış birliğe gidersin anlarım. Ya birliğin yanlış kapısına gidersin oldu mu? Yanlış ile nasıl gidersin yani? Öyle bir şey olur mu?
Ya orada da havacı var, orada da havacı var. Çok yok zaten.
Havacı her yerde var.
<laughs>
Diyarbakır'da da var. Diyarbakır'a gitseydin yani. Havacının olmadığı yer mi var?
Ya tabii bir saatte atladım gittim tabii de. O ben erken geldiğimde bir Eskişehir'i gezdim, dolaştım, yedim, içtim. Oytun'a tatlı aldım. Eskişehir'den devam ettim. <laughs> Fıstıklı baklavamı aldım. Asker ziyaretine gittim.
Eskişehir'de ne işin var diyorum. Orada da havacı var diyor, burada da havacı var. O zaman da öyle söylemiştim. Her yerde var. Muş'ta da var havacı yani. Muş'a mı gideceksin? Hani neredeysen oraya git.
Ama siz hep böylesiniz ya. Hep böyle bir dalga geçiyorsunuz sanki hayatta.
Diyorum ne yapıyorsun diyorum. Sonra bir daha arıyorum da çiğ börek diyorum Eskişehir'de. Ulan.
Çiğ böreğini yemeden de bırakmamış yalnız.
O zaman da yedim. Şimdi de yiyeceğiz.
Ne açıyorsunuz?
Çok basit şeyler var.
Ne açıyorsunuz?
Yeni projelerimiz var. Gizli projeler, öyle videoda olmaz, kayıttan çık.
Ama
Olmaz. Öyle yok, öyle herkes bilemez. Çok gizli projeler bunlar.
azıcık ucundan tüyo.
Olmaz.
Belki yeni YouTube kanalı bilmiyorum ama olmaz söylemem.
Söylemedi şu an.
Yani amma söylemedin yani.
Ama söylemem.
Söylesen ne yapacaktık yani?
<laughs> Neyse konusunu bilmiyoruz en azından.
Evet. Maç yorumlayacağız belki ama söylemiyorum. <laughs>
Ben de sunucu olacağım.
Evet.
Belki moda yorumlayacağız değil mi yani?
Evet.
Belki magazin.
Bence de yani.
Bugün de giysem YouTube versiyonunu yapacağız.
Ciddi mi?
Evet.
O ben de şu anda öğrendim.
Oytun, ben,
Uğurkan Eres.
Uğurkan Eres.
<laughs>
Tam kadro.
Cristiano Ronaldo. <laughs> Tam ölüm kadrosu.
Evet, var bir şeyler ya düşünüyoruz.
Pascal Nouma da geliyor.
Gelir.
Sabahın köründe yola çıktığımız için git git bitmeyen bir yol var sanki. Eskişehir'i hiç görmedim daha önce. İlk defa gideceğim. Bakalım işte övdükleri kadar var mıymış? Yakışıklı şoför.
Eskişehir cennet vatan.
Gittiğin her yer için böyle söylemem peki.
Evet, bir Tayland cennet vatan ve Eskişehir.
Onur arıyor.
O güzel ben miyim?
Evet, Eskişehir yollarında bir tatlış var tam yanımda.
Kamyonunda.
Tam yanında.
Tam yanımda. Aynen, bir tatlış var tam yanımda. Evet Nur, nasıl? Dön bakalım biraz etrafa.
Şeyde falan çok güzel yaparlar onları. Ben Diyarbakır'da yaptım askerliği de. Diyarbakır'da falan harika yaparlar. Dibek kahvesi.
Evet, direkt.
Menengiçle böyle karıştırdım ben ama.
Menengiç, ben Antep'te okudum.
Arkada bir kahve muhabbeti aldı yürüdü.
Menengiç sıvı bir kahvedir. Biraz daha fındık aromalıdır.
Nur şu an ne yapıyor diye bakacak olursak el kol sallıyor.
Bu Altın
El
El kol yapıyorum. El kol yapıyorum.
Ben de askerliğimi Diyarbakır'da yaptım. Durmadan çarşıya çıkıyorduk. Haftada 3 gün 4 gün falan.
Ha.
Hep içerdik böyle. Dibek kahvesi,
Ha, çok güzel.
Arkanı dön.
menengiç kahvesi falan harika yani.
Böyle evet.
İşte bunu alıyoruz biz. Gayet de severek içiyoruz yani.
Oturabiliyor muyum?
Abi tut eğlersin.
Evet.
Masanın üstüne çıkabilir. Böyle bir şey çıkıyor etrafında, o ne?
O şundan dolayı eğer şimdi VR'da şöyle bir şey vardır. Normalde pozisyon olarak duruyorsunuz.
Hı hı.
Kulak iç sıvınız diyor ki duruyorsun.
Hı hı.
Ama şimdi gözleriniz diyor ki yürüyorsun.
Hı hı.
Bu motion sickness yapıyor. O da sizin başınızın dönmesine daha da zorlarsanız kusmanıza sebep olur.
Anladım.
O etkiyi sıfırlamak için bizim geliştirdiğimiz bir yöntem.
Biz bazı oyunlarda yaşadık onu.
Menengiç kahvesi.
Böyle bayağı.
Roller coaster oyunu falan var.
Yok.
Değil mi?
Dibek.
Ha, dibek mi?
Evet.
Şu an kapıda bakarsanız o diğer arkadaşımız şimdi.
Toplantıdan çıktık şimdi. Çi börek yemeye gidiyoruz değil mi? Acıktınız mı beyler?
Çıkmaz mıyız ya? Zaten toplantı hikayeydi, biz çi börek yemeye geldik buraya.
Evet.
Çi börek yemişken adamlarla da tanışalım dedim.
Amaç.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi gidiyoruz meşhur bir çiğ köfteciye. Çiğ
Papağan.
Çiğ köfteci.
köfteci ne? <laughs> Çiğ börekçiye girdik.
Çiğ börekçi. Papağanmış ismi.
Allah söylet o zaman Elazığ'a geçelim buradan. Bir çi börek <laughs> köfte.
Oradan da bir bozacıya gideriz.
Yok artık 81 ili gezeceğiz yani.
Evet.
Şey yok.
Biraz sonra. Orijinali şi börekmiş. Kavuştum çiğ böreklerine.
Porsiyon bayağı büyükmüş. Evet. İstanbul'da böyle 2 tane veriyorlardı. Büyük. Burada 5 taneymiş. Yiyebileceğim mi bilmiyorum.
Yersin yersin.
Sıcak sıcak böyle
Efendim içecek siparişi verin. Tabii alırım. Buyurun.
Donduruyorum.
Ayran istiyorum ben.
Ayran harici bir şey isteyen var mı?
Çay
Ayran.
Bir tanesi çay,
alabilirim ben.
<laughs> Ayran hariç bir şey var mı?
ayran.
Ayran. <laughs> Ayran.
<laughs>
Şekersiz olanları normal Pepsi var mı?
Var ayran.
Çok sıcak.
Normal Pepsi tamam.
Ama güzel. Şu kenarından şey yaptım. Malzemeden çalmamışlar.
Derken takmıştım biraz
Nasıl?
Kavuştum çiğ böreklerine.
Evet, sen bayağı acıkmış gibisin zaten.
Acıkmıştım.
Nasıl, yiyebilecek misin hepsini?
Ben hepsini bitiririm. Sen bitirebilir misin emin değilim ama ben bunların hepsini yerim. Üstüne senden kalanları da yerim yani öyle söyleyeyim.
Oytun da bunu teklif etti. Sizin benim çiğ böreklerimde gözünüz mü var?
Çi börek harika ama porsiyonlar bayağı büyükmüş ya.
Hı?
Emekli. Aldık.
Ben peşinden geliyorum, bozanın peşinden.
Boza geldi boza.
Çok güzel.
Nasıl tadı?
Ekşi lan biraz. Boza ekşi olur zaten. Ama ben leblebi sevmiyorum ya.
Size vermediler mi ya?
Leblebi sevmiyorum ben.
Ben almayayım.
Ama seni aldım olmaz. En azından tadacaksınız.
Olmaz. <laughs> Ay.
Şöyle kenara.
Leblebi. Abi ne yapacağım ben bu kadar leblebi?
Ben sevmem leblebi ya.
Yiyemezsem daha kötü olur.
Bir ye bakalım.
Puding gibi bir şey ya. Çok farklı bir şey değil.
Değil mi?
Güzelmiş. Tamam, yiyebilirim o zaman. O zaman teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Olmaz mı ya?
Tamam, daha farklı bir şey sanmıştım.
Bir ön yargıyla <laughs> davrandı ama
Ekşi deyince daha farklı sanmıştım.
afiyet olsun. Güzel değil mi?
Bundan, aşureye benziyor.
Tarçınlı falan. Koyu salep gibi. Biraz da şuraya benziyor, evet.
Evet. Altuğ ikinci bardak.
Evet. Çok severim ben. O kadar çiğ köfte, o kadar çiğ börek gömmeseydim ben daha çok içerdim.
Çiğ börek.
Litreyle alırdım belki ama şimdi anca 1,5 bardak.
Babam bana zaten hep Eskişehir'de yapıyor.
Öyle mi?
Belediye falan da satıyor.
Güzel bir şey ama yani.
Eskişehir gezimizin sonuna geldik.
Evet, şu an arabaya doğru gidiyoruz.
Ben biraz daha kalma taraftarıydım ama Altuğ ve Oytun üşümüşler bayağı.
Soğuk ya. Donduk, uykumuz var. Evet, gidiyoruz.
Yarın da önemli işler oldukları için erkenden ayrılıyoruz.
Evet.
Bir dahaki geldiğimizde daha çok aktivite yapacağız inşallah.
Aynen, kanala abone olmayı unutmayalım. O zaman diyelim, değil mi?
Evet. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.